Bu sene palamut hamsiyi yemedi ama vatandaşlar yiyor. Sezonun başında üç yüz lira olan hamsi şimdi yüz liraya düştü. Neden bu kadar düşüş yaşandı?
Hamsiler havaların soğumasıyla birlikte ucuzluk var. Şu anda bol bol vatandaşlar hamsi yesin. Böyle bir hamsi yüz lira bedava, etten tavuktan çok ucuz hamsi.
Peki neden bu kadar düşüş yaşandı?
Çok çıkıyor çünkü. Karadeniz patladı. Palamut yok. Hamsi bol bu sene. Vatandaş bol bol hamsi yesin. Palamut bir yıl çıkar, bir yıl çıkmaz. O yüzden herkes hamsi yiyor. İnsan, hayvan, balık hepsi üç yüz liraydı. Hamsi azdı. Şu anda çok bol. O yüzden yüz liraya düştü. Vatandaş da bol bol yesin diyor. Omega üçü fazla olduğu için hamsinin faydası çok. Özellikle çocuklarınıza yedirin hamsiyi. Çok yoğun gördüğünüz gibi şu anda satışlarımız çok şükür çok iyi.
Sezonun başından şimdiye kadar ne kadarlık bir düşüş meydana geldi hamsi fiyatında?
üç yüz liradan yüz liraya düştü. Yani yüzde iki yüz düştü. Şu anda çuprada indirim var, levrekte indirim var. Vatandaş ama bol bol hamsi yesin. Buyurun. Çupra üç yüz seksen lira. Kefal iki yüz elli lira.